2024 olimpiyatlarında gümüş madalyanın sahibi olan Yusuf Dikeç, insanlar zannediyor ki gitti eli cepte, atışını yaptı, çok rahat, profesyoneldi, aldı madalyasını kolay bir şekilde zannediyor. Tabii ki de profesyoneldi. Tabii ki de orada rahattı. Ama savaşta kan dökmemek için, o arenada rahatlığı sağlayabilmek için barışta ter döken nadir insanlardan biriydi Yusuf Dikeç. Saygıyla eğiliyoruz.
Yani keşke bu kadar kolay olsaydı. Elini cebine attı, gümüş madalyayı aldı geldi. Bunun arkasında geri planında 24 yıllık bir çalışma var. Disiplinli bir çalışma var. Günde 4 saatimi verdim. Haftanın 6 günü çalıştım ve 24 yıl. Bu kolay değil.
4 yıllık bir birikim. Duygulandınız mı? <laughs> Yaşattığınız gurur hepimizin efendim. Tüm Türkiye'nin ilk defa atıcılıkta olimpiyat madalyası getirdiniz. Ekip arkadaşınızla beraber.